Başakşehir Tiyatro Akademisi'nin bu yıl dördüncü kez düzenlediği Liseler Arası Tiyatro Festivali'nde final heyecanı yaşandı. Toplam 28 oyunun oynandığı festivale Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu da katıldı.
Başakşehir Tiyatro Akademisi tarafından düzenlenen 4. Liseler Arası Tiyatro Festivali'nde final heyecanı yaşandı.
Evet değil ama.
Öğrencilerin tiyatroya olan ilgilerini artırmak ve sahne deneyimi kazanmalarına yardımcı olmak için düzenlenen festivalde bu yıl 28 farklı tiyatro oyunu izleyicilerle buluştu. Final programına Başakşehir Kaymakamı Uğur Turan ve Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu da katıldı.
Bütün okullarımız, bütün öğrencilerimiz, bütün hocalarımız gerçekten bunun için çok büyük emekler sarf ettiler. Bundan sonra bu serüven yine devam edecek. Çünkü biz sizi seviyoruz. Başakşehir'imizi, İstanbul'umuzu seviyoruz. Gençliğimizi çok seviyoruz. Bravo!
Festivalin jürisinde tiyatronun usta isimleri Zihni Göktay, Ferdi Akarnur, Nilgün Kasapbaşoğlu, Kubilay Karslıoğlu, Cengiz Küçükayvaz ve Caner Demir yer aldı.
Efe Çorak.
Finale kalan oyunlar izleyicilerin büyük beğenisini topladı. Başkan Kartoğlu jüri tarafından belirlenen okullara ve öğrencilere ödüllerini takdim etti.
İlk saati tamamladık bu haberle ara diyelim, saat başında ayrıntılarla devam edeceğiz ikinci bölümde.